Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben Çuki'yim. Bugün sizlerle birlikte devam edeceğimiz serinin adı Kindergarten 2. Evet, hatırlarsanız en son görev haritası diyorum. Tetikçinin çatlak fedaisi yapmıştık. Bugün zıtların çekimini yapacağız. O yüzden bize alet kemeri ve A artı lazım. Ve gidiyorum. Ama gitmeden önce dünyanın en önemli sorusu var. Ne mi? Anaokulunda başka bir güne daha hazır mıyım? Hayır. Tamam, bunu sürekli yapıyoruz artık. Şimdi öncelikle Monty'den bir tane şey almamız lazım. Hey, bir şey almak ister misin falan filan. Evet, ne yapabilirim? Monty biliyor musun, bana çakmak lazım. Sana çakmak. Sigara yakmak ve yayın çıkarmak için iyidir. Sana 1,5 dolar olur. Alıyor musun? Alalım. Seninle iş yapmak güzeldi şimdi. Şimdi Penny ile konuşacağız. Merhaba, benim adım. Üzgünüm. Üstünde yasaklı bir eşya olduğunu fark ettim. Korkarım ki ona el koymam gerekecek. Yasaklı eşya mı? Evet, cebindeki eşyayı okula sokmak yasak. Üzgünüm. Öğle yemeğinden sonra çalışma odasına gitmen gerekecek. Senin el koyma iznin var mı? Tabii ki. Benim annem müdürdür. O okulun güvende olmasını istiyor. Peki. Üzgünüm ama bugün çalışma odasına gitmen gerekecek. Umarım buna rağmen arkadaş olabiliriz. Pek sanmıyorum. Peki. Şimdi müdürle konuşacağız. Merhaba. Ben bu güzel okulun müdürüyüm. Bugün bir sürü yeni öğrenci gördüğüm için çok mutluyum. Kesin öyledir. Ah, ne düşündüğünü biliyorum ama sana söz veriyorum ki bu okul eski okuldan çok daha güvenli. Size inanmıyorum. Bak ne diyeceğim. Neden beraber öğle yemeği yemiyoruz? Benim ikramım kafanda ulaşabilecek soruları da konuşuruz hem. Size bir şans vereceğim. Oh harika. İşte öğle yemeğine çıkabilmem için bir izin. Benim ofisime gel ve bu işi tamamen konuşalım. O zaman görüşürüz. Tamam, şimdi şeyle konuşmamız lazım. Bugs'la. O benim bıçağımı aldı. Küçük ispikçi. Kendine çok dengesiz bir düşman edindin. O benim eşyalarımı da aldı. Öyle mi? Yani bunun sebebi benim şişkoya çıkmamam değil miyim? Sana böyle mi söyledi? Hayır. Bir rastgele araması nedendiği için böyle düşmüştüm sadece. Bunun hakkında ne yapacağız peki? Bıçağımı geri istiyorum. Onu nereye koyduğunu bulmalıyız. Sonra kızı hallederiz. Bunu nasıl yapacağız? İçeriden bir adama ihtiyacım olacak. Zeki sınıfına gelecek kadar zeki misin? Eminim ki o da oraya gidiyordur. Evet. Tamam, güzel. Git ve onun arkadaş ol. Ona bir iyilik falan yap. Onun içini döküp eşyalarını nereye koyduğunu söylemeni sağla. Tabii. Bu arada normalde ben bir bölümü yapacağım zaman bütün bölümü izler öyle başlardım. Ama bu sefer buraya kadar izledim. Umarım hala arkadaş olabiliriz. Sanırım olabiliriz. Gerçekten mi? Vay canına, bu harika olur. Ben insanların başını belaya açmak istemiyorum. Ama kendinden oluveriyor. Sorun değil. Teşekkür ederim. Bu arkadaşlık bileziğini takabilirsin. Zekiler sınıfında bir arkadaşımın olması güzel olacak. Normalde tek başıma oturuyorum. Senin orada görüşürüz.
İşte zil çalıyor falan filan. Zeki sınıfına gidiyoruz. Zeki sınıfına hoş geldiniz. Eğer buraya gelebilirseniz arkadaş dediğiniz diğer aptallardan daha zekisiniz demektir. Hani tek oturuyordun lan? Lütfen zamanınızı yapıcı bir şekilde geçirmeye çalışın. Einstein anaokulunda <laughs> ışın silahları yapıyordu. Yani siz de yapmalısınız. Bilgisayarda günlük değerlendirmenizi doldurmayı unutmayın. Ayrıca eğer doldurursanız size bir ödül vereceğiz. Çünkü artık teşvik etmeden öğrenmeyi başaramıyoruz. Dünyanın haline bak. Benimle oturmaya geldin. Bu çok güzel. Senin eşyalarını almama rağmen gerçekten de benimle arkadaş olmak istiyorsun demek. Çocuklardan aldığın eşyalar nerede? Aslında tam olarak bilmiyorum. Böyle kendiliğinden kayboluyorlar. Bunu nasıl bilemiyorsun ya? Çok garip bir durum. Bazen bir şeyleri unutuyorum. Gözlerim falan kararıyor. Ama oyuncak bebeği hakkında bir şeyler hatırlıyorum. Bebeğin mi? Evet, anneciğim artık onunla oynamama izin vermiyor. Benim bebeğim diğer sınıftaki oyuncak kutusunda. Bebeğinle ilgili bu kadar özel olan şey ne? Ben hatırlamıyorum. Onun önemli olduğunu biliyorum. Benim için onu almalısın. Peki belki o zaman senin eşyalarını nereye koyduğumu hatırlayabilirim. Sanırım bunu yapabilirim. Oley! Onu tekrar görmek için sabırsızlanıyorum. Bebeğim oyuncak kutusunda olmalı. Çok teşekkür ederim. Onunla beraber geri döneceğim. Hey, neler oluyor? Bunlar temizlik malzemeleri. Ben ödül kazanacağımızı sanmıştım. Okul benim ödül vermemi istiyor. Ödülün niteliğiyle ilgili bir şey söylemediği için temizlik odasında buldum. İlk şeyi aldım. Fena kazıklandık. <laughs> Değerlendirmemi yapayım. Acaba hangisini alacağız ya? Mantık yürüteceğim. Bence sprey mantıklı. İşte buyur, ödülün tadını çıkar. Şimdi git ve zeki çocuk işleri yap. Onu aldın mı? Henüz hayır. Tamam, şimdi şey yapacağız. Dışarı gideceğiz de bu abimiz ne yapıyor lan? Eğer çıkmak istiyorsan önce bana sorsan daha iyi olurdu. Peki. Dışarı çıkabilir miyim? Bilmem, çıkabilir misin? Dışarı çıkmama izin verir misiniz? Evet, izin veriyorum ama zil çalmadan önce burada ol. Tamam. Şimdi aşağı ineceğiz. Oh hey dostum, öğle yemeğine kadar izin kurallarını uygulamıyoruz ki yeni öğrenciler nereye gideceklerini bulabilsin. Bu çok iyiymiş. Ne oldu lan, bana bir şey diyemiyorsun. Hadi ama çocuk, tüm gün seninle uğraşamam. Ya tuvalete git ya da sınıfına geri dön. Ne oldu lan, bana bir şey diyemiyorsun, sen zeki sınıfındayım. Salak sınıfına girelim. Burada birkaç oyuncak var ama hiçbir... Nasıl yani? Oyuncak bebek. Ha, oyuncak bebek bunlar. Bu bebeği çok seviyorum. O çok güzel. Tıpkı benim gibi. Onu alabilir miyim? Belki alabilirsin. Eğer velayetini alabilirsen tabii. Ne demek istiyorsun? Evcilik oynayacağız. Bu çok eğlenceli olacak. Sanırım oynayabiliriz. Mükemmel. Seninle bebek evinin yanında görüşürüz. Eski kocam. Oh hayır. Burada ne yapıyorsun? Ne hafta sonundayız ne de şükür gününde. Kızım için burada. Öyle olduğunu biliyorum ama kızımı senin gibi alkolikle yalnız bırakırsam annelik görevini ihmal etmiş olurum. Artık temizim ben. O öyle mi? Toplantılara katılıyordun demek. Hadi 30 gün pinini görelim. Yanımda getirmedim. Tipik erkek toplantılara katılmadı. Sadece şunu bil ki yaptığım her şeyi seni sevdiğim için yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Alo 155 mi? Ananı öldük. Ne? Hayır, ben temizlikçi. Bunu biliyorum. Numaranı bana vermiştin. Şimdi eğer babamın likör dolabından bir şeyler daha almak istemiyorsan <laughs> buraya gelip polis alırsın. İyi birazdan oradayım. Oyun dondu. Neyse ölecektik zaten. Ben burayı hemen hızlandırayım arkadaşlar. Evet, yeniden geldim buraya. Uzatma, direkt senin yüzünü spreyle. Aa, ne yapıyorsun sen? Bu böyle olamaz gözlerim. Bir daha. Kes şunu. İçinde ne var onun? Öyle kötü canım yaktı ki başım dönüyor. Al şu aptal bebeği, sadece yalnız bırak beni. O ne? Sen burada olmamalısın. Ve bugün gerekenden fazla çocukla iş uğraşamayacağım. Çık dışarı. Peki. Hemen yukarı gidiyorum. Onu aldın mı? Evet. Başardın. Onu çok özlemiştim. Teşekkürler. Bu benim için çok anlamlı. Biliyor musun? Aslında üstünde yasaklı eşya olduğunu kimseye söylemedim. Söylemem de gerekmiyor. Çalışma cezası almayacak mıyım? Bence böyle adil. Sen bugün beni çok mutlu et. Hey, bu da ne? Ne? Bebeğin arkasında bir şey var. Eski bilgisayar diskine benziyor. Garip. Benim buna ihtiyacım yok. Eğer istersen sen alabilirsin. Bugün benimle arkadaşlık ettiğin için çok teşekkürler. Tabii ki. Bebeği bu masanın altına saklayacağım. Anneciğimin benim onunla oynamamı istemezdi. Ah, tamam o zaman. Şimdi ne yapacağız? Elma yiyeceğiz. Umarım bugün hepiniz bir şeyler öğrenmişsinizdir. Şimdi gidin zıkkımın kökünü yiyin. Keşif nasıl gitti? Eşyalarımızı nereye koyduğunu söyledi mi? Bana bu diski verdi. İlginç. Bunun içinde ne olduğunu bulmamız gerekli. Bir bilgisayara erişim sağlamamız lazım. Muhtemelen müdürün odasında vardır. Oraya nasıl geleceğim? Sana söylediğim gibi müdürle konuştum bu sabah. Aa evet. Ben burada bir olay yaratacağım. Müdürün özel ilgisini gerektiren bir olay. Ofisten çıktıktan sonra onun bilgisayarına gireceksin. İyi plan. Bir şey daha. O dosyayı yazdırdıktan sonra arka kapının kilidini aç. Oraya tekrar geri dönmemiz gerekeceğini düşünüyorum. Şimdi müdürün ofisine git. Yapacak işlerimiz var. Ne yapıyorsun? Dışarı çıkamazsın. Henüz yemeğini yemedin. Müdürle görüşmem gerekiyor. Ah, kız kardeşim seni görmek istiyor demek. Bir çocuğu. O hiç sevgili kız kardeşiyle öğle yemeği yemek istemiyor ama sanırım bu senin problemin değil. Sanırım hayır. Bye. Lan direkt buraya geldim. Aa merhaba. Lütfen içeri gir. Selamünaleyküm. Şimdi burada ne yapmam lazım? Şimdi öncelikle kapıyı açacağım. Ya da bunu en son yapacağım. Bu ne lan? Kırmızı. Aa, Mosuman buldum. Good enough. Bu müdürün bilgisayarı. Okuma bilmediğim için burada yapabileceğim pek bir şey yok. Diski yerleştir.
Diski bilgisayara yerleştirdiğimde bu doküman yazıldı. Ha, bunu Monty'ye vereceğiz yüksek ihtimal. Burayı da açıyoruz. Tanrım ne karmaşa ama. Bu yeni çocuklar eskilerini özle. Aa, senin burada olduğunu neredeyse unutmuştum. Benim hatam. Ne diyordunuz? Ne? Aa, hiçbir şey. Sen hiç endişelenme. Deneyeceğim. Güzel. Korkarım ki zamanımız neredeyse doldu. Yarın bunu tekrar denememiz gerekecek. Sanırım öyle. Lütfen öğle yemeğine geri dön ve kayıp düşmemeye çalış. <laughs> İçerisi çok karıştı çünkü. Wow. Lütfen bana bir şeyler bulabildiğini söyle. Buldum. İşte bu be. Tamam Monty. Anlaşma anlaşmadır. Ben seni yemeklerden korudum. Şimdi sen de... Evet Bugs. Senin için aptal dokümanını okuyacağım. Ama bu şey çok büyük görünüyor. Teneffüs başladığında hepsini anca okumuş olurum. Teneffüs mü? Ama benim çalışma cezam var. Bunda ne yazdığını hemen şimdi öğrenmek istiyorum. <clears throat> Hadi ama Bugs, bu sürecin böyle işlemediğini biliyorsun. Senin şu arkadaşın senin yerine bilgilerini almak zorunda kalacak gibi görünüyor. Pekala, bu telsizi al. Senin bildiğin her şeyi ben de bilmek istiyorum. Bu iş sadece yüzeyinde olduğumuz için düşünüyorum. Zil çaldı, yemekhanemi terk edin. Sevgili müdürümüzün kurallarına uymayanların burayı biliyoruz. Teneffüse gittik. Oo, oğlum bayağı az kişiyiz lan. Ha. Ah, işte buradasın. Bana verdiğin dokümanı okumayı bitirdim. Olağanüstü bir şey. Ne söylüyor? Şimdi Penny bir tür androidmiş.
What? What the
Ne? Evet, bu çok çılgınca. Teknolojisi gerçekten hayret verici. Bu nasıl oldu? Bir ayı tarafından saldırıya uğramış gibi görünüyor. Gerçekten öldürücü bir şeymiş. Birçok yeri değiştirilmiş. Onu kim kontrol ediyormuş? Tam erişime sahip 3 adet kumanda var gibi görünüyor. Onlar da müdür ve öğretmenlerdeymiş. Okulun her yerinde sadece ses komutuna yanıt veren dinleyiciler varmış. Hangi komut? Seni müdürün ofisine gönderiyorum. Kumandalar hakkında başka bilgiler var mı? Evet, kumandalarda 4 tane buton varmış. Yeşil onu yanına çağırıyormuş. Mavi el koyduğu eşyaları bırakıyormuş. Sarı defans sistemini etkisiz hale getiriyormuş. Kırmızı da lazer. Oo. Vay be. Yerinde olsam bunları unutmazdım. Eğer o kumandaların birini alırsan hayatını kurtarabilir. El koyduğu eşyalar nerede? Taslaklar onun karnında bir depolama olduğunu gösteriyor. O eşyaları çıkarmanın etkili yolu var mı bilmiyorum. Herhangi bir fikrin var mı? Eğer robotu alaşağı etmek isteseydim muhtemelen onu mıknatıslamayı denerdim. Bilim sınıfında dev bir mıknatıs var ama sen onu kullanamazsın. Niye ki? Çünkü bugün bitkileri çalışacağız. Ders planı değişmediği sürece o şeyin yanına bile yaklaşamazsın. Bir şeyler bulacağım. Hey çocuk! Söylenen her şeyi duydum. Benimle üst kattaki bilim sınıfında buluş. Müdürün ofisinden kestirme yolla gel. Bu sınıf, bu kızın kafasını yaracağız. Tamam. Şimdi buradan gideceğiz yüksek ihtimal. En yakın burası diye düşünüyorum.
Zaten burayı açmıştık, aynen öyle. Gayri gayri güzel. Şu kutulara bakacağım ya. Aa, lol. Kıyafetini aldık. Ananı satayım. Hayır tatlım. Burası çalışma odası sınıfı değil. Ah benim hatam. Bana doğru sınıfı gösterebilir misiniz? Tabii ki. Hemen şurada. Beni görme, beni gören maldır bu arada. <coughs> Bu pek de iyi gitmedi. O artık çalışma odasının odasını kontrol ediyor. Yani buraya sakın gelme. Ne yapmalıyım? Plan değişmedi. Eminim ki bilim sınıfına girmenin bir yolu vardır. Sadece içeri girip ders planını mıknatısla değiştirmesi, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra dışarı çıkıp zilin çalmasını bekle ve bilim dersine git. Senin bilim sınıfında olman gerekecek. Tamam. Param var mı? Var. 3 dolarım var abi. 3,5 hatta. Kapısı kilitli, what? Hem. Ananı satayım. Selamun aleyküm. He, neler o çocuk? Aa? Evet, burada Bob'un eşyası işe yaradı. A artı zaten en başta işe yaramıştı. Şimdi şuradaydı. Aynen. Mıknatıslara değiştir. Şimdi kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Full topuk abi. Evet geldik. Şimdi bir dakika. Bu robot işleriyle sana bol şans. Çok tehlikeli bölgelerdesin. Bununla konuşsam mı? Bunlar zaten boş şu an. Hocayla konuşsam ne diyor? Teneffüs çok eğlenceli değil mi? Yapmak istediğin eğlenceli aktiviteler var mı? Hayır. Ha, bitti lan. Yiyelim o zaman şeyi. Sonunda bir ders daha ve sonra eve gidebileceğim. Laboratuvar ücretini ödemek isteyen herkes bilim sınıfına gidebilir. Geri kalanlar spor salonuna toplanacak. Tamam. Bilim dersine hoş geldiniz falan filan. Hiçbir çocuğun güzel bir bilimi engellemesine göz yummayacağım. Çocuklar, av zamanı. O çarkı kim bulursa bir ödül falan alır. Aramaya başlasın. Ne çarkı lan? Hey, seninle biraz konuşabilir miyiz? Ne oldu? Sanırım çarkı alan kişi benim. Sanır mısın? Aklımda her şey blurlu. Yine gözlerim falan karardı herhalde. Onu mavi dolaba koyduğumu düşünüyorum ama kilidin kombinasyonunu bilmiyorum. Ben onu geri alacağım. <coughs> Seninle tanıştığımdan beri her şey çok farklı. Umarım onu bulabilirsin. O dolaba girmemiz gerekiyor gibi. Şu Carla ile konuşacağım. Söylediklerine göre kilit açma konusunda çok iyiymiş, tamam. Benimle dolapların yanında buluş.
Hey, seni görüyorum. Uğraşılacak bilim varken dışarı çıkamazsın. Çark aramaya gidiyorum. Aa, iyi fikir. Koridorlarda bir yerlerde olabilir. İşte iznin ama seni alt kata inmeni istemiyorum. Anlaşıldı mı? Tamam. Şuradaki dolap, mavi olan. Bekleyin çocuklar. İzinlerinizi görmeliyim. Yapmam gereken bir iş var biliyorsunuz ki. Kızın bir tuvalet izni var. Onun normal izni var. Benim de senin için bir çakmam var. Gidebilir miyiz? Çok iyi oğlum, anlaşmaya bakar mısın? Kızın tuvalet izni, benim çakmakım, onun da normal izni var. Aa, evet sanırım. Adam ezberlemiş sanki. Bu oyunu oynaya oynaya ezberlemiş sanki. Ah tanrım, neden bu olmak zorunda? Bu Penny'nin dolabı. Eğer bunu açarken fark edilirsek hepimiz ölürüz. Sen endişelenme. Sadece şu aptal kilidi aç ve buradan gidelim. Hayır dostum. Eğer bu dolabı açtırmak istiyorsan ödememi artıracağım. Ne istiyorsun? Penny'nin çocukları kızartmak için kullandığı bir lazer modülü var. Onu istiyorum. Kapış? İyi tamam. Her neyse. Şimdi şu aptal şeyi aç. Senin için söylemesi kolay. Derhal o sınıfa gidip Penny'yi buraya gelmesini engelle. Eğer şu anda göz kararması geçirirse başımız belada demektir. Sen onun göz kararmalarını biliyor musun? Hepimiz biliyoruz. Sadece yaşamak için bunun hakkında konuşmamayı tercih ediyoruz. Şimdi içeri gir ve onun belaya girmesini engelle. <coughs> Ve onun buraya gelmesini engelle. Bu ne kadar sürecek? Onun dikkatini nasıl dağıtacağım? Onun nasıl dikkatini dağıtacağım? Onu rahatlatan bir bebeği var. Eğer onu bulabilirsen denemeye değer bence. Ne kadar sürecek? Çok uzun sürmez. Tabii Penny dışarı gelip hayatımızı berbat etmezse. Ben bebeği almam lazım. Bebeği al. Lan bir şeyler yanlış gidiyor. Sanırım biri dolabıma girmeye çalışıyor. Çarkı arıyorduk ya, hatırladın mı? Ne? Dolabıma giremezsiniz. Korumam gerek kendimi, ya eşyalarımı. Neden biraz bebeğinle oynamıyorsun? Bebeğim. Evet bebeğim. Her şeyin daha iyi olduğu zamanlar. Her şeyin daha basit olduğu zamanlar. Evet. Ben gidip bebeğimle oynayacağım. İyi fikir. Allah'tan bunu biliyorduk. Şimdi yeşil butonlarla ilgili bir şey vardı. Onları aklımda tuttum zaten. Tamamdır. İşte aptal çarkın Dobişko. Kız olduğun için şansın, yoksa seni bu merdivenlerden aşağı atardım. Anlaşmada senin kısmını unutma sakın. Bana o lazer modülünü getir. Yarın okul başlamadan senden alacağım onu. Tamam tamam. İstediğin şeyi sana getireceğiz. İşte çark burada çocuk. İçeri gir ve şu kızı kızart. Eğer çarkı bulamadıysan benimle konuşma. Ama çarkı buldum. Cidden mi? Bu harika bir haber. Toplan çocuklar ve mıknatısların gücünü gözlemleyin.
Doktor Danner, ben kendimi hissetmiyorum. Oh hayır. Kesin kovuldum. Bravo dahi. Kes sesini Ozzy. Kimse seni <laughs> sevmiyor. Çocuklar, görünüşe göre burada kadromun sonuna geldim. Okulu asmayın ve ben size vermediğim sürece hiçbir uyuşturucu <laughs> kullanmayın. Görüşürüz o zaman. Gitti ya la. Vay canına. Vay canına, bu düşündüğümden çok daha şiddetli bir şekilde çalıştı. <laughs> Evet. Eşyaları aldım. Hadi buradan gidelim. Hemen arkandayım. Let's go. Çerezdi bu arada. Güzel bitti. Zıtların çekimini de yaptık. Başardığımıza inanamıyorum. Bir Android'i yenip bıçağımı geri aldık. Bugün güzel bir gün oldu. Sanırım öyle. Oğlum şuna bak, kaç eşyam var? 7 eşya var bende. İşte Carl'ın istediği lazer şeyi. Bunu ona ver. O kız beni biraz korkutuyor. Tamam o zaman. Ve bir robot tarafından izlenmenin bitmesi şerefine sana bu büyük gözlü Monsterman kartını hediye etmek istiyorum. Sence de biraz abartmadın mı? Her neyse dostum, seninle yarın görüşürüz. Görüşürüz. <clears throat> Yeni eşya açıldı. 2 tane kıyafet, 2 tane Monsterman. Güzel. Salı. Yeniden çarpı 4. Tamam. Hemen kıyafetimi giyeceğim. Bu sefer de müdürün tipine benzeyelim. Bir sonraki yapacağımız şey, eğer bir nugget'ı atlatabilirsen olacak. Bilmiyorum bu ne. Ama bakın, eğer şu 3 görev yapabilmek için Nugget'ın eşyaları lazım. Önemliymiş yani. Bunun için zaten Nugget lazım. Nugget için zaten şu ikisi lazım. Bu lazım. Bunun için de şu ikisi lazım. Bu lazım. Bu. Yani bunu yapabilmek için bütün her şeyi yapmamız lazım. Neyse. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer de beğenseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve like videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.